Selam arkadaşlar. Gratis kargom gelmiş. Hadi beraber açalım. Evet, şöyle. Evet, açtık. İlk olarak içinden şöyle bir bilgi kartı çıkıyor. Evet. Şu şekilde bakalım içine. Şöyle bir hediye çıkmış. Bunu en son inceleriz beraber. Şöyle ilk olarak Ekip'ten bir tane böyle karıştırma fırçası aldım. Şu şekilde. Hatta açıp göstereyim ben hemen size. Şöyle yumuşacık. Ben çok beğendim. Çok güzel çıktı. Sonra şöyle Bee Beauty'nin şöyle güzel bir tane lip balmını aldım. Bu da çok güzel. Sonra iki tane deodorant aldım. Şu şekilde Bee Beauty'nin şu deodorantını ve bir tane daha aldım. Olamaz, kutu devrildi. Atalım gitsin. Sonra şu şekilde bir tane yine Bee Beauty'nin bir tane daha deodorantını aldım. Bu arada bunlar çok güzel kokuyor. Uzun süre etkili kokular. Ve sonra şu markanın böyle deneme boy hediye paketi var. Şimdi bunu beraber açalım. Evet, ne var içinde? Bakalım. Şöyle bir dakika <laughs> yetiştirdim. Şöyle 3 tane içinden minik paketler çıktı. Bu güneş kremi. Vegan bu arada. Bütün her şey vegan yani. Güneş kremi çıkıyor şöyle. Sonra şundan devam edelim. C vitamini çıkıyor. Böyle çok güzel. Bu da vegan bu arada. Bakın şurada yazıyor. Sonra bir tane de şöyle kremi çıkıyor. Normal böyle krem ama bunda güneş koruyucu özelliği var. 10 SPF diye yazıyor zaten. Ve aynı zamanda bu da vegan zaten. Şu şuraya yazıyor. Bunları çok beğendim. Çok tatlılar. Teşekkür ediyorum hediyeler için gratis'e. Görüşmek üzere.